Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Siren Head'in bilgisayar versiyonunu deniyoruz. Mobil versiyonunda denemiştik hatırlarsınız. Bir de bunun bilgisayar versiyonu varmış. İnceleyelim dedik. Start game diyelim, başlayalım. Oo, Denver Island'ın istasyonu. Burada ne oldu bir bakalım dedi. Aracımız bu. Bir haber. Oo, mekanik. Biz şeyciyiz, tamirciyiz. Bunları bu şekilde alabiliyorum. Alet çantam var. Biz buraya tamire gelmişiz. Tamam kanka. Tamam, flashlight olayını algıladım. Kutular var. Garajda şey varmış arkadaşlar. Garajda jeneratör varmış. Onu çalıştırmamızı istiyorlar şu anda. Burası mı? I need to start the generator. İlk önce jeneratörü aktifleştirmem gerekiyor dedi. O da garajdaymış. Garaj neresi? Burada siren kafa varmış abi. Garaj burası. Jeneratör burada. Heh. Selam canım. Evet, bir tane fuse lazım. O da şeydeydi. Bizim aracın arkasında. Şundan alayım. Ne de olsa mekanikçiyiz. Bu eşyalar bizim depomuzda var. Buraya gidelim. Bunu yerleştireceğim. Her türlü eşya etkileşime girebiliyorum. Çok ilginç. Tamam, değiştirdik. Evet, araba çalışıyormuş gibi çalıştı. Şu anda evet, power'ı tekrardan getirelim dedi. Oradaki kolu çekeceğiz istasyondaki. Siren kafa oyunu ama siren kafa yok daha etrafta. Power'ı getiriyorum abi. 10. Tamam. Çalıştı. Nevada Mystery Island. Ne oluyor lan? Bu da neydi? Araba gitti lan. Araba. Oğlum ben bunu elime aldım da. Hah. Araba gitti, araba. Oğlum. Allah'tan bunları buraya koymuşum he. Arabayı fırlattı. Büyük bir şey arabama vurdu dedi. Bir şey geldi bizi fırlattı arabayla. Ama ne fırlattı? Enteresan. Burada bir yaratık var. Ama ne yaratığı? Siren kafa mı? Birazdan onları göreceğiz. He bak, arabayla kaçmamız için bunu... Bu ses nerede lan? Tüh, tüh, tüh. Şimdi. Lastik lazım. Yeni batarya ve benzin lazımmış. Bunları bulacağız. Bu arabayı yapıp buradan kaçmaya çalışıyoruz büyük ihtimalle. Lastik lazım bize. Araç lastiği. Araç lastiği. Araç lastiği. O zaman etrafı açılıyoruz arkadaşlar. Araç lastiği bulacağız. Siren kafa oyunu oynuyoruz.
Bir yerden ses geliyor ama. Ses size geliyor mu arkadaşlar? Kamyondan sökebilirsin. Mantıklı değil mi lan? Lastiği doğru lan. Ama araca tırmanamıyor ki. Bir de her lastik o araca yok. O öyle bence düşünmeyelim. Öyle bir şey değildir. Ama mantıken öyle olması lazım ama yok. Stamina var bu arada. Yellow Trail. Ne oluyor lan? Siren sesleri duyuluyor sürekli. Şimdi burada ne var? Mermi lan bu. Silah mermisi değil mi? Siren kafa görüntülerini çekmeye çalışan biri var burada. Bakın siren kafa yakalanmış burada. Bak orada yine yakalanmış yan tarafta. Sesler geliyor zaten. Algılıyorum seslerden. Merdiven. Merdiven ne için lazım? Ne oluyor lan? Siren çalıyor. Patika yolu da devam et abi sen. Sen sadece benzin bulacaksın ve lastik bulacaksın. Senin amacın bu. Korkmana gerek yok. Senin amacın lastik ve şey bulmak. Başka bir şeyin yok ki. Çok yakından geldi bu sefer. Bu sefer gerçekten yakından geldi. Yerde sallanıyor artık. Yaklaştık mı ne? Arkadaşlar ne oluyor lan? Hah, benzin bidonu. Buldum. Başka lastik mastik var mı burada? Yok. Benzin okey. Ben gidiyorum. Arabaya. Arabaya gidelim. Arabaya gidelim. Benzini koyalım. Lastik gerekiyor. Lastik bulmamız lazım. Sonra batarya lazımdı değil mi? Evet. Ne oluyor lan? Bir şey geliyor. Arkadaşlar. Aa, geliyor. Aa, bu küçük lan. Bu küçükmüş lan bu siren kafa. 77. Yok, beni yakalayamaz. Yakalayamaz. Geliyor. Kanka tüm filmlerini izledim. Bana zarar verme. Bu arada koşma yeteneğimi kaybettim. Yoruldu adam. Görme beni. Anlaşabiliriz. Bak ışığı da kapattım. Rahatsız olmuyorsun sen. Çalma, çalma onu, çalma. Atom bombası mı atıyorsun kardeşim? Niye çalıyorsun öyle şeyler?
Geliyor geliyor, arkamda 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 arkamda. Arkadaşlar şey nasıl yapıyoruz? Enerji nasıl yükseliyor bu oyunda? Koşamıyorum şu an. Aa, yok oldu. Adam yok oldu lan. Adam yok oldu. Görmediniz mi? Ulan nasıl görmediniz? Gördünüz arkadaşlar ya. Kocaman yaratık, yani kocaman yaratık değil. Benim mobilde oynadığım kadar büyük değil de yine siren kafa yani. Benzini nasıl dolduruyorum? Heh. Tamam. Benzin doluyor. Benzin okey. Evet. Benzini doldurduk. Şimdi lastik lazım. Bakalım. Lastik, yeni batarya. Tamam. Bataryayı görmüş müydük biz ya? Hatırlamıyorum bataryayı tam olarak. Arkadan geliyor bu sefer. Ses geliyor. Her yerden ses geliyor. Neyse devam edelim, devam edelim. Lastik bulacağız. Önümde spawnlanmazsın da ama. Yok, koşamıyorum, koşamıyorum. Yok oldu. Yok oldu lan. Tövbe tövbe. Benimle dalga mı geçiyor oğlum bu ya? Oğlum benimle dalga geçiyor galiba bu. Ne oluyor lan? Nereden geliyor? Aa, gördüm. Bakmayınca gidiyor mu? Bunun taktiği var mı? Bakmayınca gidiyor mu? Gitmiyor ki, geliyor. Geliyor. Bakmayınca gidiyor galiba. Slenderman mantığı gibi sanırsam. Evet, önümde. Bakma, bakmazsan gider. Bakma, bakma. Aya bak. Arkanda. Arkanda değil. Arkanda değil. Çikolata tezlere bereket. Gelme. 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 Gelme deyince gidiyor. Tamam. Gelme deyince gidiyor. Bir şey yok ya. Bir şey olmaz böyle. Bana lastik lazım. Kanka lastiğin var mı kanka? Kanka lastiğin var mı lastik? Lastik istiyorum, lastik. Lastik lastik. Işığı açma abi. Işığı kapatınca mı gidiyor acaba? Işığı açma. Açmadım.
Bak burada lastik vardır. Bak burada lastik vardır. Bence ışığa geliyor. Bilmiyorum ki. Lastiği buldum. Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Oluyor lan. Sanki bir tane yarış aracı geçmiş gibi ses çıkmadı mı böyle? Gelme, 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 yürüyemiyorum. Öldüm. <laughs> Yoruldu. Geliyor, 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 gelme, gelme. Gitti galiba. Gitti. Gitmemiş. Duruyor orada. Gelme, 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 gelme. Geliyor, geliyor. Çok koştuğum için yoruldu. Koşamıyor şu anda karakter. Aferin. Çalma, çalma onu, çalma. Selektör yakıyorum, gelme. Geliyor abi. Atom bombası mı atıyorsun kardeşim, bir git. Gitti, gitti. Gitti. Abi ışık açıkken daha hızlı gidiyor. Emin misiniz? MTGK aleykümselam. Şimdi batarya lazım bize. Akü. Evet. Ben şu hızlı koşmamı nasıl şey yapıyorum? Arttırıyorum. Ayıptır sorması. Bir şey mi yemem lazım acaba? Şimdi abi bak, biz şu anda neredeyiz? İstasyondayız. Biz daha nereye gittik daha demin? Şu soru işareti olan yerleri kontrol etmem lazım sanırsam. Ormanın derinliklerinde bazı yapılar var. Oralara bakıyoruz. Şu tarafa gidiyorum mesela. Bir ışık gördüm şurada. Geliyor, gene geliyor. Dinlenemiyorum ki. Koş, hayır, durunca yenilenmiyor. Arkadaşlar. Durunca yenilenmiyor.
As I looked, there was a pale horse, and its rider's name was Death.
And hell followed him.
Ne bu? Burada bir şey yok. Geri dönmeliyim dedi. Gelin gelin.
21, 34, 65, 89, 144.
Elimi aldı. Elini aldı. Öldürdü. Aldı böyle sıktı. Dedi. Yaptı, öldük. Siren kafanın da sonuna geliyoruz. Bilgisayar versiyonu da bu şekildeydi. Eğer bilgisayar versiyonu bitirmemi istiyorsanız like atıp yorum yazmayı unut. Bu da böyle bir oyundu. Bunun telefon versiyonu da gelmeye devam edecek. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.